Herkese merhabalar, İlave T V'ye hoş geldiniz. Bugün vatandaşlarımıza Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'de yaşayan bireylerin bankalarda ve yastık altında dövizleri bulunuyor sözünü soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave T V her yerde, İlave T V sizleri seviyor.
Vallahi ben bilmiyorum. Şimdi yurt dışından geldiğimiz için buradaki insanların yaşamı biraz zor gibi geliyor bana. Bayağı zor. Ama yurt, yurt dışından gelenlerin halı vakti yerinde.
Var mıdır eurosu?
Ama
Var mıdır eurosu, doları vatandaşın?
buradakilerini mi?
Evet.
Buradakilerini pek tahmin etmiyorum.
Yok mudur? Nasıl abla burası?
Buradakilerini tahmin etmiyorum.
Çok kötü. Hani insanlar hayır her şey çok güzel, iyi ama insanlar şimdi bu e, euronun, doların kaç liraya çıktığını görüyorsunuz.
Yani
Evet.
İnsanların nasıl yaşayacağı, nasıl olacağını insanlar panik içindeler.
Şu anda on üç lira.
on üç daha da
çok panik içinde.
on üç buçuk hatta.
çıkacak yirmi liraya kadar. Bak yirmi liraya kadar da çıkar yani bu.
İyi diyorlar.
Yok.
Onlar diyor onlar.
Ekonomi.
Onlar onlar diyor, biz demiyoruz.
Parası olanlar iyidir ama parası olmayanlar için çok zor. Ya için çok zor gerçek.
Siz yurt dışından gelmenize rağmen zor diyorsunuz.
Aynen öyle.
Vallahi ben zor diyorum yani. Zor diyorum. Tamam biz euro olarak bozduruyoruz, iyi çalışıyoruz ama halk önemli. Euro önemli değil. Önemli olan halkın yaşantısı.
Bizim için buradaki vatandaşlar önemli. Buradaki vatandaşların paralar pulları olmayınca tamam iki bin beş yüz lira, üç bin lira, bilemedim beş bin lira aylık alan insan kira çıkmış iki bin liraya nasıl geçinecekler bunlar?
Çok zor ya, çok zor.
Yani bunlar için yani bizler hepimiz üzülüyoruz ama elimizden gelecek bir şey yok. Ya halk bir birlik olacak ya da nasıl yapacağımızı bilmiyoruz artık.
Vallahi, vallahi çok zor.
Çok teşekkürler efendim.
Başka bir şey diyemeyeceğim.
Çok sağ olun.
İyi günler,
İyi günler.
Hayırlı günler.
Kolay gelsin size.
iyi günler.
Başkan Erdoğan dedi ki Türkiye'de yaşayan bireylerin bankalarda ve yastık altında bolca dövizi var dedi. Sizin var mı?
Benim var. Şimdi şöyle var derken hani genel anlamda şahsi algılamayın.
Ne kadar var?
Hani millette var. Şu an bugüne kadar ülkede hep ekonomik kriz, hep bunlarla bize hep uyut- uyuttular. Ama bugün baktığımız zaman Recep Tayyip Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bu ülkeyi yönetecek en iyi adamdı.
Evet.
Ben bugün de seçim olsa bugün de Recep Tayyip Erdoğan'dan başkasına oy vermem.
Kaç para var cebinde?
Benim mi?
Evet.
Benim bankada hesabım var.
Ne kadar param var?
Ya para söylenmez. Ama sonuçta ben burada geçimimi sağlayabiliyorum. Şu an ben gurbetçi olmama rağmen,
Ha sen gurbetçisin öyle desene ya.
yani gurbetçiyim derken hani yurt içinde gurbetçiyim.
Yurt dışında yaşıyorsun.
Yok. Türkiye'de yaşıyorum ama gurbetçi anlamında gör- görüyorum. Çünkü ben benim ailem başka şehirde, ben buradayım. E, şu anda baktığın zaman herkes iş beğenmiyor. Bizim ben şu an çalıştığım yerlerde bir sürü işçi aranıyor. Ama insanlar, ben ilkokul mezunuyum.
Sen ne mezunsun? Evet.
Ama şu an ben
Üniversite mezunu adamı nerede çalıştıracağım? Mühendislik mezunu mesela. Nerede çalışır bu adam? A yüz birlerde, BİM'lerde kasiyerlik yapıyor bu kişiler. İş mi beğeniyorlar?
beğeniyorlar.
E ne yapacağız? Sanayide kaportacılık mı yaptıracaksın adama?
Hayır yapmasın. İlk, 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 şimdi bakın arkadaşım, ben ilkokul mezunuyum.
E ne yapacak adam? Tamam.
Ben eğer ben bu ülkede iş bulabiliyorsam, Şu an geçimimi sağlıyor, sağlayabiliyorsun.
Arkadaşım sen bulursun. Sen bulursun.
Niye ben amelelik yapmıyorum arkadaşım? Ben fabrikada çalışıyorum.
Tamam, ne iş yapıyor? Tamam. İşçisin yani.
Sonuçta işçi sınıfından.
Benim gibi sen de işçisin.
Aynı, aynen.
Şimdi mühendislik fakültesi okumuş adam ne iş yaptırsın bu adama?
Yapacak çok iş var.
Ne iş yapar? Mühendis olur değil mi?
Mühendis olur ama şu anki şartlara onu uygun görmüyorsa, görmüyor.
Niye görmüyor?
Sanayi bırakılmadı. Geçmiş dönemde sattılar sağ olsun.
Kim sattı?
Demirel. Bülent Ecevit.
Emin misin?
Evet.
Özelleştirmeler ne zaman çoğaldı?
Özelleştirme bugün ülkede dolar yasakken, Turgut Özal yasakken, geçmişten baktığı zaman dolar yasakken ülkeye dövizi kim soktu?
Evet.
Önce ona bakacaksın. Ata tohumlarını kim sattı? Bugün e, kim mi sattı? Tarih.
Türkiye'de şu anda yerel tohum ekebiliyor musun serbest?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Bence bir araştır.
Yok ben araştırdım.
Yerli tohumu bence bir araştır.
Araştırdım.
Yerli tohum
İsrail'e biz satmadık. Yani biz, bundan gelen önceki hükümetler sattı.
kim vardı önceki hükümetlerde?
Kim vardı? Ecevit vardı. Demirel vardı. Turgut Özal vardı.
Hayatı boyunca yirmi, yirmi ay hükümetliği var. Allah'tan kork. Ecevit'e bu iftirayı atma. Hayatı boyunca yirmi ay hükümetliği var. Allah'tan kork da başkasını söyle başım üstüne. Ecevit'i söyleme.
Benim babam beni hastaneye gönderemiyordu.
E baban onu söylese bunu yalan söylüyor.
Götüremiyordu beni hastaneye. Tamam mı?
Ecevit hayatı boyunca yirmi yıl
Parası yoktu diye...
Telefonunu çıkar.
hükümetlik yapmış.
Telefonu çıkar.
Ha, abiler
Telefonu çıkar.
Ecevit hayatı boyunca yirmi, yirmi ay hükümetliği var. Tamam ben bir şey
Param yok diyor, telefona bak ya.
Hayır ben param yok demedim ki.
Param yok diye telefona bakıyor ya.
Ben param, ben param yok demedim. Ben çocukken benim babam hastaneye beni götüremiyordu. Ben romatizma hastasıydım. Babam işsiz olduğu için sigortamız yoktu.
Niye götüremiyordu? Niye götüremiyordu? Sen kaç yaşındasın?
kırk yaşındayım ben.
kırk yaşındasın sen. Sen yirmi yaşın yirmi yıldır bu hükümet yönetiyor bu ülkeyi değil mi?
Sigortam yoktu. Evet.
Şu an hastaneye gidebiliyor musun?
Gidebiliyorum.
Randevu alabiliyor musun? Sus, bir de yalan söyleme ya.
Alıyorum.
Bir de yalan söylemeyin ya.
Ya bırak milleti kışkırtıyorsunuz hükümeti.
Şu makarna beyninizi bir temizleyin, bir arıtın ya.
Abicim biz beynimiz temiz zaten.
Tohum var diyorsun. Ha, nerede tohum var ya? Tohum nerede var?
Sattılar. Ondan önceki hükümet sattı.
Kim sattı? Kim sattı? yirmi sene önce kara sapan vardı ya.
Özal sattı. Özal sattı.
Özal mı sattı?
Özal sattı.
Ya Özal'ın yaptıklarını sattınız, siz sattınız. O zihniyet sattı.
Ya bırak abicim bırak.
K D V oy buldu.
Ne?
Kim buldu?
K D V, K D V özel çıkarttı.
Yani bak bu çocuğun yaşı yetmiyor. Bu çocuk daha kaç yaşında?
Yetmiyor. Kaç yaşında?
Kaç yaşındasın?
on dört.
on dört yaşında.
on dört yaşında.
Benim yeğenimin yaşında.
Evet.
Tamam, bu çocuk eğer bu zihniyette düşünüyorsa bu çocukta bence bir gelecek var.
Nasıl sence?
Senin gibi.
Ekonomi kötü mesela. Mesela çiftçiye gübreye zam veriyorlar. İthalat yapıyorlar. Ee, mesela eskiden mesela ya hastane sıraları falan hepsi yalan abi. Hepsini atıyorlar. Yaşlı dayı da e, değilim.
Sen bu yönetimden memnun musun?
Net açıkça ben
O kadar basit.
Bence memnunuz ama kışkırtmalar oluyor.
Özal çıkarttı demeyeceğiz. Bak bu ha, kışkırtma değil,
Kışkır,
Ben ben konuşabilir miyim?
değil.
kışkırtmalar oluyor arkadaşım.
Sağlık konusunda bir devrim yaptılar. Yalan yok şimdi. Sağlığa parayı, paraya bastılar. Fakat şu an ekonomi kötü. Adalet kötü.
Adalet olmayınca hiçbir şey olmaz zaten. Ekonomi olmayınca da hiçbir şey olmaz. Halk akıl sağlığını kaybetti. Burada kim boş yaparsa yapsın. Kimsenin cebinde para yok. Yok. Yok abi. Herkes, yemin ederim ben de kaybettim. Bu abi de kaybetti.
Ya dolar on iki buçuk lira oldu ya.
Burada ne konuşsak boş.
Abicim dolar ülkeye kim soktu? Kim sok?
Bundan sonra çöp poşeti gelsin karşısına basmayan şerefsizdir.
Sokanı söyleyeceksin bana. Kim soktu doları?
Kim sokmuş? Kim?
Özal soktu.
Özal mı soktu?
Benim memurum işini bilir, benim esnafım işini bilir dedi, milleti böyle şey yaptırdılar.
Yani şimdi şimdi şu şimdi siz, sence, sence şimdi şu ülkedeki yokluk sefalet Özal'dan mı geliyor yoksa Özal'ın yaptıklarını siz sattıklarınızdan mı dolayı oldu? Bir tane fabrika kaldı mı bana?
Özal'dan
Bir tane fabrika göster ya.
abi kalmadı.
Demin diyorsun ki tohum var. Nerede tohum var? Bana git bir tohum söyle bakayım.
Sattınız, sattınız abi, İsrail'e sattınız. Bugün her yediğimiz domates, soğan hep senin yerli malın değil senin.
Kim sattı? La koçum kim sattı? La koçum kim sattı? Kim?
Abicim şu an hükümeti Allah razı olsun.
Kim sattı?
Ben daha da bir şey demiyorum.
Bak ayağında ayakkabı yok hükümet Allah'a.
Abi sonuçta hayır.
Senin gibi beyinsizler şu çocukların hakkını yiyor, tamam mı?
Abi siz de aynı
Niye? Bir dakika,
Git.
zihniyetse
bir dakika.
Git.
tamam mı?
Ben oy verdim A K P'ye, beyinsiz miyim ben?
Değil.
Öyle demeyeceksin o zaman.
Öyle düşünmeyeceksin abi. Haklı haksız haksız.
Sen sen kaç yaşındasın?
elli iki yaşındayım ben.
E sen hiç, hiç dünyada bir şey anlamamışsın.
Efendim?
Sen dünyada hiçbir şey anlamamışsın.
Neden?
Bu yaşa kadar Türkiye'yi kim bu hale getirdi?
Evet.
Kim bilim, teknoloji?
Kim getirdi abi?
E sen
Ya yirmi yıldır bu ülkeyi bu hale kim getirdi?
Dolar on iki lira dayı, dolar on iki lira.
bir saniye. On bir sus.
Abi niye abi?
Niye?
Sen bir sus.
Abi niye?
Konuşsun canım, niye konuşmayacak?
Sen daha yirmi yaşına geldikten sonra anlayacaksın.
Abi niye anlamayayım?
Konuşsun canım, niye konuşmasın?
Niye anlamayayım?
Abi beyin beyindir.
Ha.
yirmi yaşından sonra beynimiz değişmiyor.
O, bunlar Z kuşağı.
Abi yirmi yaşından sonra beynimiz değişmiyor.
Bunları dinlemek lazım. Bunları.
Abi ekonomi kötü diyoruz. Ekonomi iyi falan filan değil.
Bak, bunları dinlemek lazım.
Sen bunları bak.
Abi, abi önceden sürekli...
Bunlar bizim geleceğimiz. Bunları dinlemek lazım.
Şimdi sizin gibi dayılar sürekli diyor ki eskiden tüp kuyruğu vardı, bu kuyruğu vardı, fatura kuyruğu vardı.
Terör örgütü aynı yatağa girdikten sonra çok
Sen şimdi sen sen ya
Evet dayı.
affedersin ama aynı yatağa giren
çalışıyor musun?
Çalışmıyorum.
insanlar.
Öğrenciyim.
Ben senin yaşındaki
Kim?
C H P
çalışıyordum.
Ben de çalışıyorum abi.
ile terör örgütü aynı yatağa girdiği için bu durumlar oluyor.
Ama siz baba parasıyla besleniyorsunuz.
Dayı eskiyle şimdiyi kıyaslarsan zaten kötü çıkar.
Tamam mı? Atatürk dediniz.
Sen kötü değildir.
Atatürk eyvallah. Baş tacıdır. Vatanımızı, milletimizi kurmuş bir insandır.
Atatürk'e ayyaş dedi. Atatürk'e ayyaş dedi.
Ayyaş mı dedi?
Evet.
Ayyaş dedi, yanındaki adama dedi. Arkadaşım İsmet İnönü'ye dedi.
İsmet dedi.
Zaten o İsmet İnönü'nün Allah belasını versin.
Milli şey, milli şey.
Çünkü bu ülkeyi mahvet.
Hakaret edemezsin. Bu ülkenin devlet büyüklerine hakaret edemezsin.
Hakaret diye bir şey yok.
İs- İsmet İnönü de olsa, Atatürk de olsa, Cumhurbaşkanı Erdoğan da olsa bu, bu ülkeye bir saniye hizmet vermiş kimseye, hele hele İsmet İnönü gibi birisine hakaret edemezsin.
Etmiyorum. Tamam mı? Ben Atatürk'e hakaret etmiyorum. Ben sonuçta abicim ben hakaret etmiyorum.
Lütfen ağzınızı toplayın. Bak şimdi Allah belasını versin diyor. Haddinizi bilin.
Hakaret başka bir şeydir.
Ya kardeşim bu adam bu
Haddinizi bilin.
Hakaret bir şeydir.
adamın
İsmet İnönü yıllarca cephelerde bu ülke için mücadele etmiş birisidir. Lütfen tamam.
Atatürk'e en büyük ihanet eden adam odur.
Bakın onu tarihi iyice bir araştırın.
İhanet eden.
Lütfen dikkatli olun.
diyor ki Özal yaptı. Şimdi diyor ki C H P ile P K K aynı diyor. C H P ile P K K çadır mahkemelerini C H P mi kurdu? Barzani, Barzani'ye kırmızı halıyı kim serdi?
Biz kurduk.
Apo'nun mektubunu kim okudu?
Biz açılım yapmak istedik.
Kim yaptı bunu?
Yanında kimse olmadı.
Açılım mı? Ne açılım yaptınız?
Biz açılım yapmak istedik.
Paraları götürmek için açılım yaptınız. Paraları götürmek için.
Açılım yaptık.
Sen bak önce, bak sen önce git bir oku.
Biz açılım yaptık.
Bak gibi oku.
Ben okudum abicim.
O A kanalları, o devletin, o devletin kanallarını
Terörle açılım olmaz, bunu unutma. Terörle açılım olmaz.
Tamam mı?
O belli e,
Milletvekili diyor ki ben diyor şeyle diyor e, H D P ile terörün diyor hiçbir alakasını görmedim. Lan insanın vicdanı olur, bu kadar şehit öldü.
Bu ülkenin hakimi var, savcısı var, gitsin tutuklasın.
Birkaç şehit dedi.
sekiz milyon insana terörist diyemez bir devlet büyüğü. O devlet babaydı. Şimdi babalığı kaybetti. Şimdi devlet kabadayısı.
H D P oy verene kimse terörist demiyor.
Demiyor.
Asla öyle bir şey demiyor.
H D P, C H P Demiyorum abi.
H D P oy verene terörist demiyor.
Diyorlar abi.
Onları savunanları terörist demiyor.
Diyorlar.
Da, silahlı olan kişi terörist.
Terörist varsa abi.
Bak.
Ben Atatürk adamım bak. H D P şimdi terör mü? Tutuklayacağım, tutuklayacağım.
Parti terör değildir.
Ama diyen vatandaş veriyor, o nasıl oluyor? Vatandaşın teröre mi oy veriyor?
Zillet olduk, terörist olduk, mafya olduk.
sekiz, sekiz mi?
Nasıl?
Benim, benim iki milyon aşiretim var. Şimdi ben terör müyüm?
Terör değilsin.
E, sen H D P veren terörist. Ne alakası var?
Terörü savunan terördür. Terörü savunan terördür.
En, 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 en adaletli biziz gene.
Abim. Bak vatandaş, vatandaş iyi niyetinde oy veriyor.
Niye veriyor?
İyi niyetinde.
İyi niyetli oğlum, teröre oy verilir mi ya? Etme gözünü seveyim. Ben teröre oy verir miyim? Elim kırılır.
E o zaman vermeyeceksin.
Ben vermiyorum diyeyim bak sen de verene diyen, verene diyen.
Vermeseniz de bu ülkede AK Parti birinci partidir.
Ay olamaz
abi. Abi bu ülkede AK Parti birinci parti olamaz. Bu ülkede AK Parti oldukça bu ülke zaten kalkınamaz. Alay alay konusu oldu zaten.
Televizyonu izledin mi?
İzledim.
Mühendislerin Türk motorları.
Abi sen bir Google'a bir dolar yazıp baktın mı?
Yapacak abi.
Ben bir Ben on yaşındayken kendim kazanıyordum.
Yapmayacak mı? Yapacak abi.
Kimin vergisiyle yaptın?
Şimdi
paralarımız nereye gidiyor abi? Yapacak abi. Ne demek yapıyor? Yapacak abi.
Çalışıyorsun. Babanın parasını yiyorsun. Biz yiyemiyorduk.
Fakirini çıkar. Cebindeki telefon on numara. Aldığı maaş asgari ücret.
Ya siz bu telefona taktınız. Bu telefon nedir?
Sen
Bak, telefon soran adam AK Partilidir. AK Parti'den başka hiç cebi adamın ihtiyacı telefon.
Abi
he? Hemen bak. AK Partili hemen.
Telefon lüks mü?
Ne lüksü?
Lüks mü?
Ben asgari ücretle çalışan bir insansam, tamam mı? Tutup da iPhone... Ben mi? Ben bekarım.
Tamam.
Ama anama babama bakıyorum.
tamam, Bir şey soracağım sadece. Ha. Şimdi mesela bu çocuklar E B A'ya girdi.
Evet.
E B A'ya. Nasıl girecekler?
Girsin abi, normal telefon.
Bu telefonla mı
iPhone on bir mi alacak abi?
Hayır.
on bin liralık on bin liralık telefonu ki
on bin liralık kaç kişi de var burada?
Ya abi.
Kaç kişi de var?
Telefon durup durup çalışmıyor bile. Gel gir hadi. Ya abi.
Ya tamam da arkadaşım.
Burada ya.
Hayır hayır.
Zaten bazı telefonlar E B A Girince E B O yok bile.
tamam.
Bazı telefonlarda E B O yok bile.
Hadi Diyelim ki öyle.
Lira kimin cebinde var?
Nerede lan? Adam aç aç.
Araştırmaya herkes aç abi.
Aç. Herkes aç vallahi bir sor.
Çok fazla para veriyor. Niye veriyorsun arkadaşım internete para?
Ne yapalım abi internet?
He?
İnternet ihtiyaç değil.
İhtiyaç. Gerektiği zaman ihtiyaç.
Teknolojide faydalanacaksın.
Faydalanacaksın.
Teknolojide faydalanacaksın.
Abi faydalanacaksın.
Her şey insan için.
Bak telefon bu. Bak telefon bu bakın.
Abi olur.
Değiştiremiyorum. Benim telefonum var. Değiştiremiyorum.
Sana fazla bile olur.
Fazla bile mi?
Sana fazla.
E B A'ya nasıl girecek o çocuk?
Fazla.
O çocuk E B A'ya nasıl girecek?
Evinde interneti vardır. Laptop.
Tamam da nasıl girecek?
Fazla.
Tamam mı?
Çalışıyorum.
Ben senin yaşındayken tamam mı? Ben eve bakıyordum.
Ben de bakıyorum.
Tamam mı? Bak.
Çalışıyorum ben de yaz ayları.
Ben.
Tutup da bizim telefonumuz, bırak telefonunu alacak değilim. Bizim telefonumuz T'si yoktu. Oyuncak alamıyorduk. Bırak telefonu. Oyuncak alamıyorduk.
Değil mi? Ama o çağda telefon yok.
Siz yok, siz yokluk
Senin konuştuğun dönemle bu dönem bir mi?
He?
İki tane telefonum var.
siz yokluk içinde yokluk çektiniz, biz varlık içinde yokluk çekiyoruz.
Biri beş milyar, diğeri dört
Ne?
Siz siz yokluk içinde yokluk çekiyordunuz.
Evet.
Biz biz varlık içinde yokluk çekiyoruz ya.
Abi ihtiyaçlarınızdan fazlasını harcamayın.
Ne kadar?
iki milyon yedi yüz yirmi.
Asgari ücret ne kadar?
Abi kız arkadaşım Rusya'ya gelecek, açım kıza ev alamıyorum.
He?